Öncelikle Yunanistan Cumhurbaşkanı Türkiye'nin de Karaağaç'ta hak iddia ettiğini buyurdu. Ancak Türkiye Cumhurbaşkanı bunu kesinlikle hak iddialarından vazgeçmeleri gerektiğini, e, Karaağaç'ı e, Kurtuluş Savaşı'nda savaş tazminatı verilmediği için alındığını belirtti. Ancak Yunanistan bunu dinlemedi ve tek taraflı olarak Türkiye'ye savaş ilan etti. E, bunun üzerine Türkiye'de Yunanistan'a. Türk Yunanistan hükümeti Karaağaç'ı bir operasyonla beraber Karaağaç'ı işgal etti. Bunun üzerine Türkiye hükümeti hemen oraya F on altı gönderdi, göndermeye çalıştı. Ancak Yunanistan S üç yüzleri bu F on altıları düşürdü. Yunanistan e, Türk halkına rağmen ilerliyordu. yetmiş binlik bir orduyla İstanbul'a gelebileceklerini söyledi. Anca e, Edirne Camisi'ni alırsınız dedi. Ve evet, Edirne Camisi'ne doğru geliyorlardı. Yunanistan e, her ne kadar savaşı yeniyor gibi görünse de Türkiye tekrardan kendini toparlamıştı ve ordusunu getirdi. Yunanistan savunma hattı kurdu. Ve evet, Gökçeada'ya daldı. Gökçeada'ya bir çıkarma attı. Çıkarmaya başta başarılı olsa da Türk halkının diren Türk halkının direnişiyle bu direniş sona erdi. Ve Türk halkı Gökçeada'dan Yunanlıları attı. Edirne'deki savunma hattı ise bir anda başarılı oldu ve ilerlenmeye başladı. Yunanistan ilerliyordu. Yunanistan Çanakkale'ye çıkarma attı. En başta başarılı olmuştu çıkarma. Ancak Türk halkı çıkarmayı başarılı bir şekilde atmıştı. Yunanistan buradan ilerliyordu. Yunanistan'ın hedefi Ankara olduğunu belirtti. Yunanistan ancak geri çekilmeye başladı. Çünkü Türkiye takviye büyük e, Ankara'dan yüz binlik bir ordu götürdü. Ve evet, ilerlemeye başladı. Ardından buraları aldı. Yunanistan ise bunun üzerine hemen yeni plana kavuştu. Yeni plansa şöyleydi. Ee, gök, e, Türk halkına e, İzmir'de oyalayıp bir anda e, e, İstanbul'a direkt Çanakkale'den geçip işgal etmekti. Hemen planını uygulamak için İzmir'e çıkarma attı. Bunun üzerine ilerleme başladı. Türk halkı hemen buraya geldi. Doluştu. Evet, çıkarma hemen atılmıştı. Evet, Türk halkı gelmişken bir Sakız Adası'na da çıkarmaktı. Ancak Yunanistan Çanakkale'ye çıkarma attı. Bu öyle küçük bir çıkarma değildi. altı yüz bin orduluk bir çıkarmaydı. Ve evet, ilerliyordu. Çanakkale boş kalmıştı. Çanakkale'de ilerleyen ordu Fena ilerliyordu. Çanakkale işgal ediliyordu. Ancak Türk halkı hemen çekildi ve evet buraları geri aldı. Ancak bura, ancak karşı Gelibolu Yarımadası'nı alamadı. Gelibolu, Yoruma, Gelibolu Yarımadası işgal edilmişti. Ve evet, böylece bu cepheden ilerlendi. Böylece Yunanistan savaşı kazanacağını duyursa da bu şimdilik geçerliydi. Türkler kendini toparladı ve gök, tekrardan işgalden atıldı burası. Gelibolu Yarımadası. Ardından Edirne işgal, Edirne işgalden kurtarmaya başladılar. Ancak Yunanistan da e, boş durmuyordu. İstanbul'a doğru rushlamaya başladılar. İstanbul'un önlerine dayandılar. Türkler hemen buraya ordu getirdiler ve evet, buradaki ordu silindi. Ardından buradan da atıldılar. Meriç Nehri'nde büyük bir savunma hattı oluşturuldu. altı aylık bir savunma sonucu tekrardan geri çekilmeye başlandı. Türk halkı ilerliyordu. Şimdi diyeceksiniz ki, ki Amerika niye yardım göndermiyor? Bu senaryoda öyle, başka bir senaryoda müttefikle yaparım. Ve yardım da gönderir. Bu sefer teke tek savaştırıyor. Türkiye ilerliyordu. Evet, Edirne'den Edirne'den Yunan ordusu atılmakla kalmamıştı. Nehirde e, artık Gümülcine'ye doğru ilerliyorlardı. Ancak tabii bir anda Atina'ya girmeyecekler. Sakin olun. Buradan ancak tekrardan savunma hattı oluşturuldu. Bu savunma hattı bir ayda yıkılmıştı. Yunanistan aklına bir fikir gelmişti. Yunan, Türkiye buradan ilerleye dursun. Ee, Yunanistan'sa e, buradaki e, adaları ele geçirecekti. Yunanistan minik de olsa hakimiyeti olan Türkiye'ye hemen buradan atmaya attı. Sonradan Ege hemen bütün Gökçe, önce Gökçeada'yı e, Gökçeada'yı işgal etti. Ardından diğer adaları da işgal ediyordu. Türk halkı zorlanıyordu. Türk halkı yeni, yeni, bazı insanlar yenileceğini düşünmeye başladı. Bu bir fırsattı. Fethiye'de de otellere saldırı yapıldı ve evet, saldırılar maalesef başarılı oldu. Ve böylece ilerlendi. Ancak Türkiye buradaki çıkarmayı püskürttü. Türkiye tabii sadece Yunanistan'a sessiz kalmadı. Batı Trakya'daki Türk isyancılarıyla beraber ilerlendi. İlerlendi, ilerlendi. Ancak Yunanistan yorulmaya başlamıştı. Yunanistan barış teklif etti. Türkiye reddetti. Ancak Türkiye'nin de savaştan yorulmuştu. Türkiye hemen adaları almak istedi. Ve evet, adalardan bazılarını almaya başladı. Ancak Rodos alamıyordu. Kuşatma başarısız olmuştu. Bu adaları almaya denedi. Ve bir ta- birkaç tanesini aldı. Ancak devam edemedi. Türkiye hemen buraya aslında daha da ilerleyemedi. Burada savunma hattı vardı. Ancak geri de itilmedi. Türkiye ilerlemeye devam ediyordu. Türkiye buradan rushlıyordu adeta. Hemen buraya gelen Türk ordusu buraya bir çıkarmayla tekrardan ilerliyordu. Türkiye burada bir durdu. Ve evet, buradaki adalarını kurtardı. Ancak Yunanistan artık yorulmuştu. Artık Türkiye'de yorulmuştu. Yaklaşık bir iki yıldır savaştalardı. Bunun üzerine barış masasına oturdu. Anlaşmaya göre şöyle önce sınırları çizeyim, sonra geri kalan maddeleri söyleyeyim. Hemen şuralar Yunanistan'a bırakılıyor. Şuralar da Yunanistan'a bırakılıyor. Buralarda, buralarda. Evet. Buralar Türkiye'ye bırakılıyor. Ancak Türkiye'nin de bir şartı var. Türkiye karşılığında Midilli Adası'nı e- ele, eline alıyor. Böylece Midilli Adası Türk, Türk toprağı haline geliyor. Yunanistan Türkiye'ye elli milyon do iki milyar dolar tazmin, savaş tazminatı ödüyor. Her yıl e, e, tam yirmi beş yılda ödemek zorunda. Ve böylece barış anlaşması imzalanıyor. Ve ay ve böylece savaşın kazananı kısmen Türkiye oluyor.